Bir bu eksikti ya.
Parlacığım, Selim dayım ben. Nasılsın? Benim seninle konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Seninle ilgili ama. Çok da önemli. Neredesin sen?
Bak anne, bunlar bizim yaptıklarımız.
Çok güzel. Ay çok güzel kızım.
Genelde Parla hesabına koyuyor da.
Çok güzel. Bu ne?
Bu şey Kaizen benim mahlasım.
Ay Kaizen ne demek o?
Yeniden doğmak.
Oh bebeğim çok güzel. Umay çok güzel. Ama bir tanem yani böyle izinsiz yerlerde falan da çok yapılacak şeyler değil.
E tamam anne, zaten belediyenin izin verdiği yerler var.
Tamam.
Bir de kimsenin görmediği yerler var.
Umay yapma bunu, kimsenin görmediği yerler falan, tekinsiz tekinsiz. Benim aklım kalıyor, gülme öyle.
Tamam ya, tamam. Gitmeyeceğim.
Söz ver.
Söz.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Oh, oh kuzum benim, teşekkür ederim hayatım. Bu ne?
Bak burada
Aa çok güzel.
Parla bunu annem dedi. Burada yılana.
Annem mi dedi?
Hmm.
Allah Allah, neden öyle çizmiş annesini?
Öyleymiş.
Allah Allah. Sen tanıştın mı annesiyle?
Hı, tanıştım, geçen gün tanıştım. Çok güzel bir kadın ama ya biraz böyle soğuk bir tip. Ya araları da o kadar iyi gibi değil zaten. Birbirlerine laf sokup duruyorlar.
Yani olabilir. Benziyorlar mı annesiyle?
Ay çok benziyor.
Vallahi mı?
Gerçekten aynısını doğurmuş.
<laughs> Çok tatlı.
Dur bulayım hemen fotoğraflarını.
Çok tatlı suratı Parla'nın, böyle düğme düğme, çok tatlı.
Tamam, bunu mail olarak bana gönderin o zaman, tamam? Teşekkürler. Tamam. Yine ne var?
Celallenme hemen. Böyle telefon mu açılır? Bir hal hatır sor önce.
Sen ne laftan anlamaz bir adamsın ya. Seni illa savcılığa falan mı vermem lazım ha?
Bence hiç gerek yok. Ben sana sadece son şansın olduğunu söylemek için aradım. Ya imzayı verirsin ya da yeğenime babasıyla ilgili gerçekleri anlatırım.
Ya da...
Ben şimdi Parlacığımla buluşacağım. Gel istersen sen de. Annesi.
Selim, Selim, Selim ya Allah kahretsin.
Efendim anne.
Ha, Parla, bak kızım dayınla görüşmeni istemiyorum tamam mı? Biliyorsun nasıl bir insan olduğunu.
Anne merak etme. O adam bana hiçbir şey yapamaz.
Bak Parla ne olur bir dinle beni.
Anne merak etme. Hadi öpüyorum. Bye.
Parla bak anne... Ah Selim ya, ah Selim.
Ne istiyorsun?
Parlacığım, bu nasıl karşılama? Sarılma yok mu dayı?
Hadi ne söyleyeceksen söyle sonra da git. Annemi de bir daha rahatsız etme, tamam mı?
Bu sinir sizde genetik galiba ya. Benim babam da böyleydi. Saman alevi gibi. Bir anda piş. Rahmetli.
Sen ne zaman rahat bırakacaksın bizi? Ha? Yalnız mı zannediyorsun bizi? Babamı aradım.
Aa.
Çok yakında gelecek.
Parlacığım senin baban zaten çok yakında.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Heh, heh buldum. Şu.
Rengin.
Sen tanıyor musun?
Parlacığım, senin baban Timur Yavuzoğlu. Çok kötü. Ama babanı seçemiyorsun, ne yapacaksın?